Evet arkadaşlar, Takı Tasarım Atölyesi'nden herkese iyi günler. Bugün inşallah yine güzel bir bileklikle karşınızdayız. Geçen modellerimizi biliyorsunuzdur. Değişik bir farklı bir çalışma yapmıştık. Bugün de şu çalışmamızı yapacağız. Yine arkadaşlık bilekliği diye adlandırdığımız bu bilekliğin bu çeşidini oluşturacağız inşallah arkadaşlar. Şöyle daha yakından bakalım. Biraz karışık gibi gözükse de emin olun, biraz ince takipten sonra siz de bunu rahatlıkla yapacaksınız ve eğleneceksiniz diye tahmin ediyoruz. Evet arkadaşlar, ilk başta şöyle yapalım. Bize gereken şöyle bir malzememiz var arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Buna arkadaşlık bilekliği aparatı diye de adlandırılabiliyor. Bu aparatın şu üç kısmı çıkıyor. Şu ortadakini arkadaşlar çıkartıyoruz. Bakın bunlar yan yanadır. Bir tane geriye alıyoruz. Şöyle üçlü oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi hemen ben size bilekliğimizin yapımına geçelim. Arkadaşlar bakın, şu açık alanlar, açık olan taraf karşıya bakacak şekilde oluyor. Ve şöyle lastiğimizi bir tane şöyle yakınlaştırayım biraz daha sizin için. Evet. Şuradan takıyoruz ve karşıya geçiriyoruz arkadaşlar. Ve bunu bu şekilde aynı şekilde devam ettiriyoruz. İlk başta sağdan başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde karşıya doğru gidiyoruz. Fazla lastiklerimizi bükmeden, kıvırmadan yaparsak çok daha güzel olacaktır arkadaşlar. Evet. Alta tek renk kullanın ki kafanız sonradan karışmasın. En sona geldiğimizde arkadaşlar şuradan şuraya alıyoruz. Ve tekrar geriye geliyoruz arkadaşlar buraya. Ve tekrar çapraz attık bakın buraya. Ve böyle devam ediyoruz. Evet. Evet, en sona geldiğimizde bunu da tekrar buraya alıyoruz arkadaşlar. Bakın lastiğimizin tekini şu şekilde şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar tekrar geri geliyoruz. Tekrar geri gelip ya da önce şöyle yapalım. Şu lastiklerimizi aşağı çekelim. Şu şekilde. Şöyle yapalım ki kafamızı karıştırmasın sonra da. Biraz aşağı almamızın sebebi öteki lastiklerle karışmasın diye arkadaşlar.
Bu şekilde şu iki lastiği birden tutup aşağı çekebilirsiniz. Çok fazla dibe dayamıyoruz. Dibe dayarsak bu sefer tığımızla alamayız. Evet. Tekrar karşıya bakacak şekilde bu şekilde koyup ondan sonra belirli bir renk alıyoruz bakın. Mesela kırmızı olabilir. Evet. Şöyle. Bunu şöyle netleştireyim sizin için. Evet. Şuradan arkadaşlar buraya attırıyoruz. Bakın buraya değil. Şuradan hemen buraya çapraz bir tane atıyoruz. Attık. Ve aşağı çekiyoruz. Hemen buradan da bir tane de şuraya hemen. Yani yıldız şeklini almasını sağlayacağız arkadaşlar. Ama sıralama çok önemli. Bir de bunları üst üste bindirmeyin arkadaşlar. En son koyduğunuz hep üst tarafta kalsın. Ve bükülmesin. Buraya koyduk. Şimdi buradan alıyoruz bakın. Evet. Bu şekilde koyduk. Evet. Yine aşağı doğru ittiriyorum hafiften. Ve en sonunda buradan buraya takıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle aşağı çekelim bunları hafiften. Evet, çünkü üstte bir lastik daha gelecek. Şimdi bir tane atlıyoruz. Şuradan başlıyoruz bakın. Şuradan buraya. Başka bir renk kullanalım. Şöyle bir. Şöyle iki. Üst üste binmesin özellikle onu söylüyorum arkadaşlar. Uğraşırsınız yoksa. Pardon. 3. Şöyle 4. 5. Ve şöyle 6. Evet arkadaşlar. Kontrol ediyoruz. Bakın. Bunlar kesinlikle en son koyduğum hep üstte kalacak arkadaşlar. En işte sırayla gidecek böyle. En başta koyduğum en altta, en son koyduğum en üstte olacak şekilde yapıyoruz. Ve arkadaşlar devam ediyoruz bu şekilde. Yine buradan başlıyoruz bakın. 1. Yavaş bir şekilde yapalım. Aşağı alıyoruz. 2. Aşağı aldık. 3. Aşağı aldık.
4 aşağı aldık yine tekrar. Bu şekilde bakın. Üst üste binmeyecek yani arkadaşlar. Önemli olan o. Şöyle 4 arkadaşlar yine aşağı çektik ve en son 5 dedik daha doğrusu. Şöyle 6, yani yıldız oluşumu arkadaşlar sağlıyoruz. Şöyle 6 arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya da ne kullanalım? Şöyle siyah kullanalım ortaya. Ya da siyah kullanmayalım çünkü kenarlarda siyah var. Şöyle kırmızı kullanalım. Evet. Şimdi buradan yine bakın bir daha yavaşça göstereyim. Çünkü önemli olduğu için buraya çok önem gösteriyoruz arkadaşlar. Burası eğer güzel olursa bütün bilekliğinizin komple her tarafı düzgün bir şekilde, simetrik bir şekilde çıkar. 2 3 4 5 ve şöyle 6. Evet arkadaşlar. Bakın bu şekilde yıldız, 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 yıldız oldu. Ve son bölümde de yine aynı şekilde yapıyoruz. Bir tane daha seçelim. Ne olabilir bu da? Beyaz olabilir arkadaşlar. Bakın. Aynı bölümde de, son bölümde de aynı şeyleri yapıyoruz. Yine alıp aşağı çekiyoruz. 2 buraya takıyoruz. 3 buraya takıyoruz. Üst üste binmemesine dikkat ediyoruz. Bu her zaman aklımızda olsun. Sırayı karıştırmıyoruz. Evet. En son bölümde de karşıya taktık arkadaşlar. Evet. Bu şekilde oldu. Arkadaşlar bakın şöyle uzaklaştırayım sizin için. Şeklimiz bu. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Şuralara altına ne kullanmıştık? Siyah kullanmıştık. Şu şekilde alıp şöyle ikiye katlayıp şu şekilde açtırıyoruz ve şuraya şu şekilde takıyoruz arkadaşlar.
İkincisini de aynı şekilde yapıyoruz. Ve bu sefer ikincisine takıyoruz. Arkadaşlar şu şekilde. Ve şimdi bir tane boşluk bırakıp yıldızın ortasına takıyoruz. Yine büktük. Bakın. Bir tane boşluk bıraktık. Şunu bıraktık ve buraya geldik. Ve şimdi yine bir tane daha alıyoruz. Bir boşluk daha bırakıp buraya geliyoruz arkadaşlar. Evet. Yani amaç yıldızların ortasına ve en son bölümlere lastik koymak. Zaten yapımın sonunda anlayacaksınız neden bunları koyduğumuzu. Ve en son bölüme de iki tane. Yani son bölümlere iki, son başlara iki tane. Ondan sonra bir boşluk, bir boşluk, bir tane, bir boşluk, bir tane. Yani şu şekilde arkadaşlar. Boşluk 1, boşluk 1, boşluk 1, boşluk 1, son 2 arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar ters çeviriyoruz. Ters çevirdik, bakın bize bakacak şimdi. Burayı çok önemli. Buraya dikkatlice bakın arkadaşlar. Şimdi şu vardı ya hani ilk başta taktığımız. Şimdi şunu alıyoruz arkadaşlar, tabi buradan çıkartıyoruz. Bu şekilde karşıya takıyoruz. İlk işlemimiz bu. İkincisi bunu alıp buraya takıyoruz. Bak şu aradan takıyoruz. Bakın şöyle göstereyim size. Lastiğimizi aldık. Çektik hafiften. Geldik buraya arkadaşlar. Ve şimdi bunu alıyoruz. Şu şekilde aldık. Buraya geldik. Sonra karşıya alıyoruz. Geldik karşıya. Şöyle. Ondan sonra buraya alıyoruz. Ondan sonra şuraya arkadaşlar. Evet. Bakın. Şöyle bir de gevşetelim. Ondan sonra geldik buraya. Bunu aldık, çıkardık, taktık. Ve ne yapıyoruz bu sefer? <clears throat> En üst bölümde şu vardı. Yani bu şekilde geliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde aldık. Buraya taktık, çektik. Şimdi bunu bakın iki tane geldi mesela. İki tane gelmeyecek. Tek bir tanesi gelmesi lazım. Aynı taraf gelmesi lazım arkadaşlar.
Evet. Bakın tamamlandı. Şekil böyle olacak arkadaşlar tam olarak. Ve geliyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz hızlanacağım. Eğer takılırsanız videoyu geri alırsınız arkadaşlar. O şekilde bakabilirsiniz. Hep neden hani üst üste binmesini dememdeki sebebi yaparken çok daha iyi anlayacaksınız. Evet. Yine şekilde bu. Bu taraf. Evet. Ve son bölüme geldik arkadaşlar. Aynı şeyleri yapıyoruz. Fark eden bir şey yok. Sıralama hep aynı. Bu şekilde geldik. Evet. Bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bakın ikinci bölümümüzü. Şöyle uzaklaştırayım. İkinci bölümümüz de böyle bitmiş oldu arkadaşlar. Şekil aynen bu şekil olması lazım. Ve ne yapıyoruz şimdi? Hemen son yaptığımız bölümden içinden komple lastiğin içinden şöyle şunu takıp şöyle şunu da ikiye katlayalım. Bu şekilde alıyoruz ve bunun içinden geçiriyoruz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde geçirdikten sonra şu şekilde taktırıyoruz.
Çok özür diliyorum arkadaşlar. Bu değildi. Bu işlemin daha biraz daha şeyi var. Şimdi bundan önce arkadaşlar ben çok özür diliyorum, unuttum. Daha bunları geçireceğiz arkadaşlar. Bakın şu lastiklerimiz vardı ya siyah. Onları. Onu da şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Çapraz vardı ya taktığımız. Onu aldık. Bu bir. Yine sağdan başlıyoruz. Şöyle takıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz karşı tarafa kadar. İnsan unutabiliyor arkadaşlar. Eğer ki bunu biz bu işlemi yapmadan önce çekseydik bütün lastiklerimiz etrafa saçılacaktı. Bunlar kolaycana geliyor zaten. Alttaki en alttakini çıkartıyoruz şöyle. Ve bunu da buraya yine tekrar geçiriyoruz arkadaşlar. Ve tekrar geri gelip şuradan başlıyoruz. Yine çaprazdakini alıyoruz. Şu şekilde bir. Şöyle iki. Dikkat edin lastikler aralardan çıkmasın arkadaşlar. Şöyle 3. Şimdi içimden sayıyorum arkadaşlar 1 2 3 diye. Biraz dışa yansıyor. Biz alışkınız hep böyle yaparken mutlaka ki sayıyla yaptığımız için 1 2 3 deme gereksinimi duyuyorum. Evet arkadaşlar. Ve en sonunda yine bunun üstüne çaprazlama atıyoruz bakın. Evet. Şimdi aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Buradan geçirdik. Ve ne yaptık? Bunu alıyoruz. Şöyle ikiye katlayalım. Ortadan geçiriyoruz. Ve şuraya takıyoruz. Şimdi çekme işlemine arkadaşlar geliyoruz. Bakın. Şuradan tutuyoruz. Şu şekilde. Bunu kaldırdık. Sonra şunu kaldırıyoruz. Sonra yandakini kaldırıyoruz. Sırayla bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Çekme işleminde sıra çok önemli değil. Önemli olan kopartmadan lastiklerimizi çıkartabilmek.
Evet arkadaşlar. Bakın şöyle düzelttik mi? Bakın bilekliğimiz ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bırakmıyoruz tabii ki. Şu düzeltme de yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar hemen gelelim tekrar şu şekilde. Biraz daha uzaklaştırayım. Şu an ne yapacağız? Uzatmalarını takacağız arkadaşlar. Şöyle ikili bir şekilde. Şu bir şuraya. Şöyle yapalım. Evet. İki tane iki tane takıyoruz arkadaşlar. Bu sefer istediğimiz renkleri takabiliriz. Zaten karışık yaptık. Şu şekilde. 2. Şöyle iki tane alıyorum bakın. 1, 2. Şuradan birleştirip buraya atıyorum. Pardon. Şöyle kırmızı da takalım. Son iki taneyi de yine karşı tarafa takıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde taktık ikişer tane. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Şunu çıkartıyoruz. Bakın şunu elimizle. Şöyle şuraya takacağız arkadaşlar. Bu şekilde taktık. Şöyle çevirelim. Evet. Biraz da yakınlaştırayım sizin için. Evet. Şu şekilde alttakini alıyoruz. Taktığımız lastik vardı ya renkli. Onu aldık. Karşıya geçirdik. Tekrar şöyle. Bunları hep karşıya geçiriyoruz arkadaşlar bu şekilde. Az önce yapmıştık ya, aynı işlemin aynısı.
Dikkat edin, başkasından karışmasın lastik. Zaten en alttadır, bu gözüküyor. İkili takmamızdaki sebep çok daha böyle kalın dolgun duruyor arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Bu sefer yine bunu tutuyoruz. Çıkarttık. Böyle çekiyoruz arkadaşlar. Şu yan taraftan tutup bu şekilde çekiyoruz. Evet. Bu şekilde çekiyoruz ve şöyle bir şeklimiz ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunu alıp şu klipsler var zaten, bunların yanında veriliyor. Buraya takıyoruz ve bunu da geliyoruz. Şurada en son taktığımız şu bölüme şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Ve ne oldu? Şöyle ben kendi kolumda arkadaşlara göstereyim. Bu şekilde düzgün bir bileklik sahibi olmuş olduk arkadaşlar. Bakın. Burası da. Evet. Arkadaşlar herkese iyi günler diliyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim. İnşallah güzel modellerle yine karşınızda olacağız. Bakın şöyle son defa şekilde göstereyim size şeklimizi. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın değişik modellerimiz de var. İsterseniz, arzu ederseniz öteki videolarımızdan bu şekilde de daha değişik şekildeki bileklik çeşitlerimiz var. Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Beni sabırla dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekrar herkese iyi günler diliyorum. İnşallah faydalı olmuşuzdur.